Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün sizlerle beraber uygun fiyatlı ve kaliteli bir üründen bahsedeceğiz. Bugün Kiwi markasının KSI-6450 adlı dikey ütüsüne daha yakından bakacağız. Şimdi dilerseniz kutunun üzerinde ne gibi bilgiler var ondan bahsedelim. Daha sonra kutu içeriğine bakacağız ve ilk deneyimlerimi de karşınızda paylaşacağım. Evet, şimdi kutu üzerinde ne gibi bilgiler var ondan bahsedelim arkadaşlar. Şu yukarıda portatif buharlı kırışık giderici diyor. Gerçekten de çok portatif duruyor. Açıkçası ben bir kere böyle bir deneyim dedim. Ürünü açıp kullanayım dedim. O yüzden biliyorum aslında. O yüzden portatif olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında burada neler yapabileceğimizi söylemiş. Yatak, koltuk, oyuncak, bebek arabası gibi yerlerde de dezenfekte işlemi sağlayabiliyorsunuz. Dezenfekte etmek bu dönemde özellikle gerçekten çok önemli ve işe yarayabileceğini düşünüyorum. Dikey ve hızlı buhar diyor. Açıkçası dediğim gibi bir kere deneyimledim ve buhar gücünü de beğendim ama çok kapsamlı deneyimlemedim. Yani karşınızda açıkçası denemek istediğim için. O yüzden şimdi çok bir şey söylemek istemiyorum performansıyla alakalı. Bu videoda deneyimlerken düşüncelerimden bahsedeceğim. Onun dışında 260 ml su kapasitesi var arkadaşlar. Şöyle kutunun arkasına geldiğim zaman giysileri hızlı ve zahmetsizce askıda kırışık gidermek için idealdir diyor. Bunu da deneyimleyeceğiz sizlerle beraber. Çıkarılabilir bir fırçası var. Aşağıya doğru indiğimde 260 ml kapasiteli çıkarılabilir su haznesi var. Burada pek iyi bir deneyim yaşamadım. Ondan da size birazdan bahsedeceğim. O hazne gerçekten çok kolay çıkmıyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Şöyle çevirdiğim zaman burada da İngilizce versiyonu var. Zaten kutunun üzerinde aslında kısadan bize bahsetmiş her şeyle beraber. Şimdi gelin ürünü elimize alalım ve onun üzerinden devam edelim. Evet arkadaşlar, gerçekten gördüğünüz gibi çok portatif bir duruşu var ve malzeme kalitesi de bence fiyatına göre oldukça başarılı. Fiyatını da hemen burada aşağı yazıyorum. Onun dışında tasarımı da benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok tatlı duruyor. Şöyle elinizle gerçekten kolayca taşıyabileceğiniz bir ürün. Hiç ağır değil, onu da söyleyeyim. Bu arada kutunun içinden neler çıkıyor? Aslında kutu açılışına çok fazla yer vermedim. Hızlandırılmış bir şekilde geçeceğim. Çünkü kutunun içerisinden ürünümüzün kendisi ve bir de kullanım kılavuzumuz çıkıyor sadece. Hani çok böyle ekstra bir parça olmadığı için bunu çekmek istemedim. Arka tarafta da garanti belgesi yer alıyor arkadaşlar. Burada da 2 yıl bir garanti olduğu bize söyleniyor. Şimdi gelin ürünü şöyle bir kurcalayalım. Evet arkadaşlar, çıkarılabilen başlık demiştik. Hemen şu kısımda şunu öne doğru kendime çekeceğim. Şu yukarıdaki yerden çektiğiniz zaman ayrılıyor. Bu şekilde çıkartarak da kullanabiliyorsunuz. Bu fırçayı koltuk, böyle bebek arabası gibi yerlerde böyle hani sürttürerek buhar işlemi yapmak için kullanılabilen bir aparat ama ben bunu gene de kullanmak istiyorum. Direkt şu şekilde temas etmekten biraz korktum gibi ama az sonra iki şekilde de zaten karşınızda deneyeceğim. Şimdi gene yerine yerleştiriyorum ve yerine yerleştirmesi de gerçekten çok kolay. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi böyle bir buhar simgesi var. Burada ürünü şu şekilde yaptığım zaman buharlama işlemi başlayacak.
Tekrar böyle yaptığım zaman duracak. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi 260 mililitrelik bir su kapasitemiz var. Maksimum seviye burası, daha fazla su ekleyemiyoruz. Şöyle arka tarafına baktığım zaman burada bir güç ışığımız var. Burada da başlatma butonumuz var arkadaşlar. Ürün üzerinde de herhangi bir şey yok onun dışında. Şimdi suyumu zaten görmüş olduğunuz gibi içinde koymuştum. Şimdi nasıl bir performans sunacak çok merak ediyorum. Hemen denemeye başlayalım isterseniz. Gömlek, tişört ve pantolon üzerine, yani 3 farklı kumaş üzerinde deneyeceğim. Daha sonra da koltuk, bebek arabası gibi yüzeylerde de dezenfekte işlemi sağlayacağım. O zaman sözü daha fazla uzatmadan deneyimlemeye başlayalım. Evet, şu anda ürünümü fişe taktım arkadaşlar ve şurada evet buhar performansını görüyorsunuz. Gerçekten şaşırdım. <laughs> Bu kadar güçlü buhar beklemiyordum. Şu an biraz zor şartlar altında video çekiyorum arkadaşlar. Taşınma aşamasındayız ve hazırlıksız geldim. Böyle büyük bir tripoda ihtiyacım vardı. Şu an bir elimle kamerayı tutuyorum, bir elimle <laughs> ütüyü tutuyorum. Umarım başarabilirim. Şurada görmüş olduğunuz gibi kırışık bir gömleği bulmaya çalıştım ve başlıyorum. Vay canına, şaşırdım gerçekten. Ama fırçasını çıkartıp denemek istiyorum. Fırçayla yapıştı bayağı kıyafetin üzerine. Arkadaşlar sürekli olarak buharda çalışmasını istiyorsanız bu şekilde tutmanız gerekecek. Buradan çıkmak için de tekrar yukarı doğru kaldırmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gerçekten gömlekte çok iyi bir sonuç verdi. Çok şaşırdım çünkü bu kadar iyi bir performans sunacağını beklemiyordum. Bakar mısınız? Gayet gayet güzel. Evet, şimdi başka kumaşlarda deneyeceğim dediğim gibi. Bu ince böyle bir kumaştı. Bakalım tişörtte ve pantolonda nasıl bir deneyim sunacak bize. Gelin hep beraber bakalım. Evet, şimdi eşimin tişörtünü ütüleyeceğim. Biraz kırışık bir tişörttü. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu arada tam net anlaşılmıyorsa videoda zaten öncesi ve sonrası fotoğraflarını çektim arkadaşlar. Yani bu tişörtün öncesini çektim. Sonrasını da fotoğrafını çekip paylaşacağım. Öyle daha da iyi anlaşılabileceğini düşünüyorum. Sabitledik buraya. Ve buhar gelmeye başladı. Gerçekten bayağı güçlü bir buhar. Onu söyleyeyim. Şey de çok iyi olabilir. Mesela çok acele bir işiniz var ve şipşak bir ütü gerekiyor. Gerçekten iş görebileceğini düşünüyorum. Yani şu an şok içinde ütülüyorum arkadaşlar ya. Hiç beklemiyordum ben böyle bir şey. Gerçekten çok iyi. Ben bunu sık sık kullanırım herhalde.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tişörtün bir kolunu, şurasını ütüledim. Buraları da ütülenmişti. Şimdi ütülenmeyen kısma bakın arkadaşlar. Gerçekten çok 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 güzel. Şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi şipşak böyle bir ütülemek istiyorsanız çok kullanışlı bir ürün olabilir. Ben gerçekten performansından çok memnun kaldım. Şimdi bir de kot kumaşı deneyelim isterseniz. Şöyle iki kot arasındaki farkı görebiliyorsunuzdur belki. Özellikle şu kısımda. <laughs> Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Evet arkadaşlar, Kiwi'nin dikey ütüsüyle karşınızdaydım bugün. Gerçekten beklemediğim bir performanstı. Bazı noktalar var beğenmediğim, onlardan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle o su haznesi. Su haznesi de açıkçası hemen bitiyor arkadaşlar. Hani bu kadar yüksek bir buhara böyle bir su haznesi çok az kalmış diyeyim kısacası. Ama onun dışında dediğim gibi gerçekten pratik bir kullanım sağlıyor. Mesela videoda da hep dediğim gibi acele bir işiniz varsa kesinlikle kullanılabilecek bir cihaz. Onun dışında gerçekten kırışıklıkları gideriyor ki en önem verdiğimiz nokta buydu aslında bir ütüde. O yüzden bunu da bana sağlıyor diyebilirim. Kısacası fiyat performans odaklı konuşursam hoşuma gitti ve kullanabileceğimi düşünüyorum. Dezenfekte işlemlerinde koltukta, yatakta, bebek arabasında denedim. Detaylarda da gördüğünüz gibi. Orada da gerçekten hoşuma gitti. Çünkü yüksek buhar biliyorsunuz ki mikropları öldürüyor ve bu dönemde gerçekten vazgeçilmez bir ürün olabilir benim için. Yani ben kısacası deneyimlerimden memnun kaldım ama olumlu ve olumsuz taraflarıyla da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü eğer satın alacaklar olursa ve benim yüzümden mesela satın alıp pişman olmanızı hiç hiç istemiyorum. O yüzden tüm detaylarıyla bahsetmeye çalıştım. Umarım memnun kalmışsınızdır bu videodan. Böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bir de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.